Selam kızlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün eve yardımcı aldım. Bakın artık eve temizlik için yardımcı aldım. Benim bir eski robotum vardı, maalesef Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şimdi böyle bir Cecotec, yani öyle okunuyor umarım, diye bir markadan sipariş ettim. Ve hemen sizler için beraber kutu açılımı yapalım dedim. Vlog böyle başlasın. Hemen bakalım nasılmış. Gerçekten memnun kalacağım mı bilmiyorum. O yüzden beraber deneyelim, test edelim. Memnun kalırsam size de söyleyebilirim. Bakın bayağı büyük bir kutu şöyle görünüyordu. Kamerayı da salladım bu arada. Hemen çıkarıyorum. Evet kızlar, şöyle gördüğünüz gibi markası Cecotec. İnşallah böyle okunuyordur. <laughs> İspanya'dan gelen bir marka. Gördüğünüz gibi telefondan da yapabiliyormuşuz. Silip süpürüyor diye yazıyordu. İnşallah öyledir. Ve kendi kendini temizleyebilir bir makine, bir robot, bir yardımcı. İsmini beraber koyalım istiyorum. Bu görevi size verdim. İsmi ne olsun temizlikçimizin, yardımcımızın? Siz karar verin. Yorumlara yazın. Yeni yardımcımın ismi ne olsun? Şöyle bir açalım hemen birlikte. Sizi bir statife takayım. Ondan sonra birlikte bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle içinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunu okumam lazım. Bu muhteşem yardımcımız. <laughs> Hemen bunu da açalım. Sizi statife takıyorum. Şu şekilde, umarım görüntü iyidir. Güzel paketlenmiş. Evet. Yanlarına şöyle pamuk sıkıştırmışlar.
Çok merak ettim. Nasıl bir makine. Gördüğünüz gibi şöyle biraz ışığını açıyorum. Arkada da kusura bakmayın şey çalışıyor. Çamaşır makinesi. Böyle bakalım nasıl çalışacak robotumuz. Şurada böyle bir bezi çıkıyor. Bunu zaten altı silmek için takabiliyorsunuz. Ondan sonra şurada da temizlik fırçaları, şey fırçaları, süpürge fırçaları, bunlar takılı mı altta? Takılı değil mi? Takılı değilmiş. Şu parçaları böyle aşağıya takıyorsunuz zaten. Eski makineden de biliyorum. Şöyle bu şekilde takabiliyorsunuz. Hemen çeviriyorum. Diğer şeylerini bakalım neler varmış içeride. Simba da geldi hemen yanıma. Şöyle bir tane daha bak takılı bu. İkinci yedek olanıymış. Yani yedeği var. Bu da silme altlığı. Bunu da sonra deneyelim. Şimdi bir de böyle istasyonu var. İstasyonunu aldım bu sefer. Kendi temizleyebilir. Şöyle bakın. İstasyonu var. Siyah rengini seçtim ben. Beyaz olan da vardı. Hemen ben bunu okuyup sizinle birlikte denemek için çalıştıracağım. Şöyle takmış bulunmaktayım. Zaten hemen bu ışığı yanıyor. İçerisinde de böyle bir tane şeyi var. Hep buraya topluyor pisliğini. Bu da önemli. Çünkü insan bazen yoruluyor bunu temizlemekten. Çünkü ben eskisinden biliyorum. Hep boşaltmaktan bıkmıştım artık. O yüzden yani o genelde Turgut yapıyordu o işlemi ama yine de meşakkatli olan şeyler yardımcımız olmuyor. Böyle bence daha güzel oldu. Bakalım süpürme işlemi, silme işlemi nasıl? Hadi devamında görüşürüz. Bakayım ben bir kitaba baka baka yapıyorum. Evet canlar, şimdi ben öğrendim nasıl olduğunu. Şimdi size gösteriyorum. Yani bu sayfadan direkt zaten Cecotec sayfasından yani uygulamasını indirip direkt her şeyi orada ayarlayabiliyorsunuz. Wi-Fi'linizle bağlanıyor. Şimdi ben yerleri sildiriyorum. O yüzden bütün halıları kaldırdım. Yani bayağı da güzel siliyor, söylemem lazım. İlaç koymuyorsunuz. Suyla temizliyor ama bence çok güzel yani böyle haftada yani her gün böyle toz alıp silse bence gayet güzel. Gerçekten altına biraz su ekliyorsunuz. Onları zaten açıklayacağım size az sonra. Sadece şöyle bir bakın dedim. Gerçekten çeşit çeşit ayarları var arkadaşlar. Böyle de her yeri, her köşeyi temizleyebiliyor. Özellikle köşeleri seçebiliyorsunuz. Ondan sonra sadece bir yere mesela atıyorum şuraya bir şey döküldü. Spiral şeklinde yani yuvarlak şeklinde orayı oraya koyup orayı ayarlayabiliyorsunuz. Süpürüyor, siliyor, kendini gidip temizliyor istasyonunda. Yani ben gerçekten çok memnun kaldım.
Açıklamalara ve ekrana linki ve indirim kuponumu koyacağım. Oradan bakıp siz de sipariş edebilirsiniz. Gerçekten bence harika. Birkaç şeyini daha size göstereceğim nasıl kendini temizlediğini. Bir evi silsin, ondan sonra bir kendini temizletelim. Yani gerçekten çok güzel. Islaklığını da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. En düşükten en çoğa kadar var. Sırf toz da alabiliyorsunuz. Yani toz, susuz yani toz alma işlemi de yapabiliyor. Biliyorsunuz bildiğim gibi benim robotum maalesef kırıldı, bozuldu. Bunun ismini size bırakıyorum. Annesi ve teyzesi, teyzeleri olarak yardımcımın ismini size bırakıyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Gerçekten istasyonda bakın çok şahane duruyor. Hiç rahatsız edici de değil. Yani şık duruyor ve küçük, minimal. Şimdi gördüğünüz gibi kendi kendini topladı, temizledi ve şu torbaya dolduruyor. Bu torbanın da zaten her yerde satılıyor, alabilirsiniz. Yani universal. Ben şimdi altını çıkardım canlar. Şöyle size de göstereyim. Bakın. Yani çok süpürmemesine rağmen, çünkü şarjı çok dolu değildi. %40 doluydu. Şuraları süpürdü, sildi sadece. Ve bayağı da bir toz, kir toplanmış yani. Evet arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Şimdi Hofer'e geldik. Biraz indirimler varmış, sizlere çekeyim dedim. Çilekler böyle 2.99, hem de iyi kalite gurme. Şu 1.49'a şöyle güzel domatesler var. Hemen bunlardan da iki tane alacağım. Ama alttan alacağım. Önce size çekeyim. Ondan sonra üzümler var 2.29 çekirdeksiz bakın. Bir de muzlar ucuzlamış. 1.11. Bir de böyle bir kübü leğen ama leğen yok. <laughs> Kilosu 11, yok 1 euro 7 sent. Portakallar var. Alışverişe geldik. Sebzelerde pek bir indirim yok ama şu paprikalar 1.99'muş, onlardan aldım. Arabamız şu şekilde şu an. Evet. Domatesimi aldım zaten. Başka neler gelmiş beraber biraz turlayalım. Bak şu lamba da çok güzelmiş. 44.99'a. Burada Hofer'de bu mantar lambalar gelmiş. Bakın 12.99'a. Ve böyle değişik led ışıklar gelmiş 4.99'a, 7.99'a. Farklı farklı ışıklandırma yapıyormuş bakın. Evet, biz eve geldik. Baktım Hofer'de çekim olmuyor arkadaşlar. Dedim evde yapayım. Kolalar zaten çekmiştim. Turgut böyle Riva kolalar almış Zero bana. Kendileri normal. Şöyle şöyle tuz aldım evde bulunsun diye.
Derin dondurucuya patates, 2 tane marul aldım. Lazım oluyor devamlı. Ondan sonra şurada poşetler var. Bir sürü yani alışveriş yaptık. Fiyatını size göstereceğim. Şimdi şok olacaksınız. Doğru düz yemek hiçbir şey yok arkadaşlar içinde. Fiyat
Tane gekauft.
190 euro neredeyse. 189 yani euro.
Aldı.
Şok bir alışveriş yani. Gerçekten şok edici bir fiyat. Ondan sonra çocuklara şöyle elma aldım. Elmamız hani hiçbir şey kalmamış evde. Bütün hafta hasta yattılar. Ben de evdeydim. Hiçbir şey alamadık. Bir yere çıkamadık. O yüzden de bayağı bir ev tam takır kuru bakır. Turgut şöyle ısıtmalık 3 tane kahvaltılık ekmek aldı. Şöyle ceviz içi aldım. Belinay siyah ekmeği meşhur biliyorsunuz. Mısır patlağı sadesini aldım bir paket. Ondan sonra çilekler uygundu. 2,99'a böyle 3 paket çilek aldık. Ondan sonracığıma böyle tost ekmeği bir tane. Sonra kendime şöyle Eiweißbrot, proteinli ekmek. Çocuklara yine şöyle hududu yaban mersini. 2 tane hurma. Bunları Turgut da çok seviyor. Belinay de çok seviyor. Ondan sonra çocuklara ıvır zıvır biraz yoğurt da almış Turgut. Ondan sonra şu waffle'lar çok güzel oluyor. Denemediyseniz deneyin. Ben pek şey yapmıyorum böyle şeyleri de. Waffle benim tarzım değil ama Turgut işe götürüyor. O seviyor daha çok bizde bunları.
Gleich Brötchen?
<clears throat> Ondan sonra şu sandviç krakerleri de Yiğit seviyor çok. Turgut da seviyor. Ondan sonra bir de akşam böyle çayın yanına yer fıstığı aldım. Bir de Turgut şöyle büyük bir paket bueno almış Azra'ya. Azra hasta ya. Yesin diye değil mi Azra? Ondan sonracığıma ben böyle şurayı boşaltayım. Ondan sonra devamını çekeyim arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle muz aldık. Pirinç aldım. Peynir aldım. Sonra poşete geçiyorum. Burada da böyle dondurucu pretzel'lar aldım. Hiç denememiştim daha önce. Deneyeceğim. Yiğit çok seviyor. Böyle fırına atıp pişirmeyi belki güzeldir. Sonra Yiğit'e şöyle puding aldım. 2 tane salatalık. O çikolatalı pudingin bir de vanilyalısını aldık. Ondan sonra bayağı bir ne şu pudingi de göstereyim. Bu Turgut'un pudingi. Bayağı bir 19-10 paket bundan aldık arkadaşlar. Hem Azra seviyor hem Turgut işe götürüyor. Bunları deneyin. Tek tek pakette olmasın. Böyle üçlü üçlü de avantaj oluyor. Böyle. Sonra çocuklara şunlardan aldık okula koymak için. Okullar başlayacak ya malum.
Çocuk şöyle mercimekli cipsten almış. Çocuklara bundan aldım. Sonra bayağı bir şey, şimdi göstereyim, tuvalet ıslak mendili. Şöyle protein pudinglerini Belinay çok yiyor. Bunlardan, onlardan aldım bayağı bir. Bakın şöyle vanilyalı. Bayağı bir doldurdum. Grisli, irmikli. Şöyle olanı. Yani Belinay'a bayağı aldık. İki tane skyr aldım. Biri vanilyalı, biri normal. Sonra ayran aldık. Böyle arkadaşlar. Bayağı bir işte şu pudinglerden Belinay'ın sevdiği irmikli, mirmikli, dolu yani. Belinay çünkü bir hafta pudra şekeri.
Nişasta mı oluyor o zaman nişasta?
Kabartma tozuyla vanilya aldım. Evde bulunsun diye stoklarda. Yine çocuklara şunlardan bayağı aldım. 6 tane. Bunları okula götürüyorlar. Güzel oluyor. Şöyle Milchschnitte çocuklara. Humus 2 tane Belinay'a. Yani bizim çocuklar böyle çocuklara alışveriş oluyor daha çok. Şöyle kırmızı biber aldım. Ve Azra'nın en sevdiği Twix'ten aldık. Son poşet. Sonra bitti. 2 tane üzüm böyle, onlar da indirimdeydi. 2 tane domates, bunlar da indirimdeydi. Sonra bir Azra Choco Fresh. Çocuklara yine şöyle gofret, Maxi King. Sonra Turgut şunları çok seviyor. Fıstıklı, yer fıstıklı, soletli çubuk kraker. Ondan sonra yine bir kahvaltılık ekmek çıktı. Yiğit'e şöyle bretzel aldım. Benden bugün bretzel istemişti. Ondan sonra yumurta, maya ve çocukların okuluna şöyle ekmeklerden aldım karışık. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi alışverişlerimiz bu kadardı canlar. Ben şimdi yemeğe geçiyorum. Bugün tavuk eti marine ettim. Pirinç pilavı yaptım. Biraz salata yaparım. Afiyetle yeriz inşallah diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bu video karman karışık oldu biraz. Çünkü çocuklar hasta diye pek çekim yapmadım. Kesik kesik bir şeyler çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine de bizi bir beğenisiz, bir yorumsuz bırakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.